E, buz gibi tabii üşüttü çocuğum. Kuru kuru da öksürüyor ya. Hep senin yüzünden ana. Niye temizletmedin bacayı?
Niye temizletmedin anne sobayı? Ben sana demedim mi yaptır parası neyse vereceğim diye.
İnat etti işte. Hepimizi hasta etmeden rahat etmeyecek.
Ne? Ne üstüme geliyorsunuz ya? Allah Allah, bacacı gelmedi, ben ne yapayım? Vallahi dün pasta yap, ortalığı topla. O kadar yoğunluktan dalmışım gitmiş. Ne? Ararım bugün gelir.
Tamam ana, tamam. Ay, bir süt kaynatayım sana he gülüm.
Yenge, bu sirkeli suyla sütle olacak iş değil. Giydir çocuğu hadi doktora götürelim.
Öyle mi diyorsun?
Evet evet.
Anne, boğazım ağrıyor.
Ay boğazına kurban olurum. Hadi kalk.
Halacığım, bak şimdi doktora gideceğiz. İlaç verecek, geçecek tamam mı?
Gel annem, gel annem, gel. Of. Of. Ay kuzum.
Mavi, ne oldu?
Metin çok kötü öksürüyor. Ateşlendi. Onu doktora götürüyoruz.
Hadi beraber gidelim. Metin, geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.
Anne, güzelce oturup yesene.
Yok anne oturamam. Hemen çıkmam lazım. Daha elbisemi alıp kuaföre gideceğim.
Allah'ım, ya Rabbim bana bugünleri görsettin ya, sana şükürler olsun Rabbim.
Bugünden sonra bu sefil evde kalmak zorunda değilsin anneciğim.
Ay, annesinin günü, ay.
Ay kızın konağı hanım oluyor.
İnşallah.
Bundan sonra sana hizmetçi gibi davranamayacaklar.
He.
Öyle canları her istediğinde seni evden kovamayacaklar.
Oy, anasının kıvırcık kuzusu. Annem, yavrum, yavrum. Şu nikahımızı hayırlısıyla bir böyle kazasız belasız kıyalım da.
Ay. İyi hadi ben kaçtım. Bak sakın geç kalma.
Kız, insan kızının nikahına geç kalır mıymış hiç deli? Benim güzel kızım, ay benim kızım. Hadi bakalım, hadi.
Tamam.
Kal sağlıcakla.
Tamam hadi bay bay.
Annem. Ee, Refika Hanım.
Biz kapıdan kovulduğumuz yere a böyle bacadan giriveririz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.